Vücut birleştirmeyle devam edeceğiz. Yine sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne örüyoruz. 6 sık iğne ördüm. Yer belirleyici markerımı takıp sonraki sırada her ilmeğe bir tane arttırma yapıyorum. Yani her ilmeğe 2 sık iğne olacak şekilde örüyorum. Şu anda 12 sık iğnemiz oldu. Üst sıraya geçiyorum. Bir sık iğne bir arttır yapıyoruz. Üst sıraya 2 sık iğne bir arttır olarak devam edeceğiz. Üst sıraya 3 sık iğne bir arttır olarak devam edeceğiz. Üst sırada 4 sık iğne bir arttır yapıyoruz.
Bacakları birleştirmeden önceki son sıraya geliyorum. 5 sık iğne, bir arttır yapıyoruz. 5 sık iğne, bir arttır sıramızı tamamladık. Bu sıramızda bacakları birleştireceğiz. 8 sık iğne ile başlıyoruz. Şimdi 8 sık iğneden sonra 5 sık iğne ile bacağı birleştireceğiz. Şu an arkadan başladığımız için öncelikle sol bacağı birleştiriyoruz. Öne gelmesine dikkat edelim. <clears throat> Birleştirme işlemini şu şekilde yapıyoruz. 8 sık iğneyi ördük. Sonra bir tane bacaktan batıyoruz. Bir tane gövdeden batıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Bir bacaktan, bir gövdeden, ikinci sık iğnemiz. Bir bacaktan, bir gövdeden, 3, 4 ve 5. sık iğnemiz. Şimdi ipi arkaya alıyorum buradan. Örerek devam edeceğim. 16 sık iğne yapıyorum. İpi de içeriden yürütüyorum.
Şu Ela sesini kısar mısın? Ve tuvaletin kapısını kapat.
Kapalı.
Açık.
Kapalı.
Soğuk geliyor ama. Hadi kitap okumaya biraz. 16 sık iğne ördük. Şimdi sağ bacağımızı birleştireceğiz. Yine aynı şekilde bir bacaktan bir gövdeden olacak şekilde birleştiriyoruz sık iğne olarak. Bir bacağa batıyorum. Bir tane gövdeye batıyorum. İpi yine içeriden yürüteceğim. 1 2 3 4 5. Geriye 7 sık iğnem kaldı. Örerek tamamlıyorum. 42 ilmeğimiz vardı. Aynı şekilde 2 sıra 42 ilmeği örüyoruz. 42 sık iğnemizi 2 sıra ördük. Sonraki sıramızda 5 sık iğne bir azaltma yaparak azaltmalara buradan başlıyoruz.
5 sık iğne bir azaltma yaparak 36 sık iğneye ulaşmış olduk. Şimdi 2 sıra boyunca 36 sık iğneyi tamamlıyoruz. 36 sık iğnemizi 2 sıra ördük. Şimdi 4 sık iğne bir azaltma yapacağız. 30 sık iğnemizi bir sıra örüyoruz. 30 sık iğneyi bir sıra ördük. 3 sık iğne bir azalt yapıyoruz şimdi. 3 sık iğne bir azalt yaptıktan sonra bir sıra bu şekilde örmeye devam ediyoruz. 24 sık iğnemiz oldu. 24 sık iğnemizi bir sıra ördükten sonra 2 sık iğne bir azalt yapıyoruz. 18 ilmeğe düştük. 18 ilmeğimizi bir sıra örüyoruz. Sonra kolları birleştireceğiz.
Kol birleştirmeleri yapacağız. Ben tam ortalayarak ilmek saydım. Siz yine ortalayabilirsiniz ya da benim ilmeklerimle de gidebilirsiniz. 4 tane sık iğne yapıyorum. Burada kolların ikisi aynı olduğu için hangisini kullandığımız fark etmez. Bir tanesini alıyorum. İlk ilmekten başlıyorum. 4 sık iğne ile birleştireceğiz. 4 sık iğne ile kapatmıştık kolları. 2 3 4 araya 6 sık iğne örüyoruz. 6 sık iğne ördüm araya. 4 sık iğne ile diğer kolu birleştiriyorum. Bir sık iğne kalıyor. Onu da örüyorum. Kollar ve bacaklar aynı hizalara gelmediyse siz biraz ileriden başlayabilirsiniz ya da geriden başlayabilirsiniz. Şimdi doldurma işlemine geleceğiz. Burada bitirdik. İlmeğimizi bir zincir çekerek tamamlayabiliriz. Kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesebilirim. Şimdi doldurma işlemine geçiyoruz.